Şirketlerin büyüyebilmesi için 3 temel sac ayağının doğru çalışması gerekmekte. Bunlardan ilki satış, ikincisi operasyon, üçüncüsü de finans. Eğer bu sac ayaklarını doğru çalıştırır, doğru işletirseniz şirketinizin büyümemesi için hiçbir neden ortada kalmıyor. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler ki fikriyatta önce lojistik şirketini nasıl kurabileceğimi anlatmaya çalıştım. Daha sonra kurduğum lojistik şirketini ya da forwarder'ı piyasada nasıl tutundurmaya çalıştığımı anlatmaya çalıştım. Üçüncü ayak olarak piyasada tutundurma faaliyetlerinin sonucu olarak satış ayağını nasıl oturtmaya ve nasıl kurmaya çalıştığımdan bahsetmiştim. Peki satışı yaptık, işleri almaya başladık. Satış yaptığımız müşterilerimize tekrar sipariş verebilmesine, bizle tekrar çalışabilmesini ve uzun vadeli iş ortaklarımız olmasını sağlayabilmemiz için ne yapmamız gerekir? Tabii ki satışı operasyonel kalitenize de desteklemeniz gerekir. Dilerseniz operasyonel kaliteyi bir lojistik şirketinde ya da forwarder'da nasıl sağlayabiliriz? Onlara bakalım. Öncelikle lojistik kalite nedir? Çok kısa tarifiyle müşterilerinizin lojistik süreçleriyle ilgili tüm beklentilerini karşılamak. Eğer müşterilerinizin beklentilerinin çok daha üzerinde bir hizmet sağlarsanız ve onlara sunarsanız emin olun ki müşteriniz için vazgeçilmez bir lojistik tedarikçisi olmaya da adaysınızdır. Bir lojistik şirketi için operasyonel kaliteyi maksimize etmek adına ben 5 temel madde belirledim. Bunları çok daha fazlasıyla arttırmanız mümkün. Ancak bu 5 temel maddeyi yerine getirirseniz emin olun ki lojistik operasyonel kaliteniz müşterinizin gözünde çok daha yüksek noktalara çıkacaktır. İlk maddemiz çalışacak personelin kalitesi. Personel kalitesinden kastım, şirketler her ne kadar organik yapılar olsa da, her ne kadar teknoloji içlerinde barındırsa da sonuçta insan, duygu ve iş yapı şekillerine bağlı olarak ilerlemekte. Şirket kültürü de içinde çalışan insanların onu uygulamasıyla, onu uygularken verdiği yönlerle şekillenmekte. Operasyonel kalite birebir şirketinizin operasyon departmanında çalışan insanların kalitesiyle de ölçülür. Özellikle operasyon departmanında çalışacak arkadaşlarınızın ya da çalışma arkadaşlarınızın alanında hakim, insan ilişkilerinde başarılı ve güven verici insanlar olmasını tercih etmelisiniz.
Bu maddeleri gerçekleştiren ve bu maddeleri karşıya başarıyla aktarabilen personeliniz operasyonel kalite anlamında müşterinize daha yakın, daha sıcak, daha güven verici olarak davranacaktır. Bu da müşterinizin sizinle operasyonel alanda çalışmaya istekli olmasını beraberinde getirecektir. Yine operasyon departmanınıza müşterilerinizi sadece ticari gözle görmemelerini, müşterilerinizin aslında kendilerinin iş ortakları olduğunu da mutlaka ve mutlaka aşılayın. Operasyon departmanı iş ortağı sanki müşterisinin firmasında lojistik departmanında çalışan bir kişi gibi hareket etmeli ve ona sunabileceği tüm faydaları elzem şekilde sağlamalıdır. İkinci önemli maddemiz müşterilerinize karşı dürüst olun. Lojistik süreç, lojistik operasyonel süreç hem insan, şoför gibi, müşterilerin çalışanları gibi ya da yoldaki bir polis ya da devlet memuru gibi süreçlere bağlıyken aynı zamanda mekanik süreçlere de bir aracın kondisyonu gibi nedenlere bağlı olabilir. Lojistik süreçlerde genel itibariyle sıkıntı olabilme ihtimali çok yüksektir. İnsan ya da mekanik faktörlerden kaynaklı olarak. Sıkıntıları en kısa sürede çözebilme ve sıkıntılarla ilgili müşterilerinizi doğru bilgilendirebilme yetisine sahip olan insanlarla, profesyonellerle beraber çalışmanız müşterinizin gözünde sizi daha iyi bir konum yükseltecektir. Unutmayın ki müşterileriniz de hem kendi müşterilerine hem de hiyerarşideki durumuna göre üstlerine sizden aldığı bilgiler doğrultusunda bilgi paylaşımında bulunmakta. Araç arızalanabilir. Şoförünüz çok yorgundur. Biraz daha fazla dinlenmiş olabilir. Yolda sizin ya da müşterinizin inisiyatifi dışında oluşabilecek kaza, herhangi bir şekilde gümrüklerde oluşabilecek bir arıza gibi nedenlerden dolayı aracınız ekstra sürelerde bekleyebilir. Bunları müşterinize doğru anında bilgi olarak iletirseniz müşterinizin gözünde güvenilirliğiniz daha da artacaktır. Lojistik süreçlerde teslimat ya da yükleme tarihlerinde oluşabilecek herhangi bir değişiklik, sizin tarafınızdan oluşturulabilecek herhangi bir değişiklikte müşterinize anında bilgi vermeniz gerekmekte. Müşterinizi ne kadar doğru bilgilendirirseniz, ne kadar doğru yönlendirirseniz müşterinizin elini o kadar rahatlatır ve lojistik süreci o kadar az hasarlı olarak atlatırsınız. Operasyonel kalite konusundaki üçüncü noktamız müşterilerinizi teknolojiyle buluşturun.
Bildiğiniz gibi internet ve cep telefonu çağında teknoloji her yerde ve her dakika yanınızda. Dilediğiniz an, dilediğiniz bilgiye arama motorlarından cep telefonunuz üzerinden çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Peki insanların hepsi teknolojiye bu kadar rahat ulaşabilirken, diledikleri bilgiyi bu kadar kısa sürede alabilirken neden lojistik operasyonlarını da almasınlar? Türkiye'deki birçok lojistik firmasına baktığınızda teknolojik yatırımı genelde boş yatırım ya da boş para harcama olarak görürler. Ben tam tersini düşünüyorum. Emin olun ki bizzat deneyimlediğim için söyleyebilirim size. Teknolojiye yaptığınız yatırım fazlasıyla size geri dönüş olarak karşınıza çıkıyor. Şirketimi kurduğum, NLY Lojistik'i kurduğum ilk gün yaptığım ilk iş şirketin teknolojik altyapısını oluşturmaktı. Altyapı ve teknoloji zamanla değişen ve gelişen bir olgu olduğu için siz de o anki durumunuza, o anki ihtiyaçlarınıza göre bu teknolojiyi geliştirebilirsiniz. Örneğin şu anda NLY Lojistik'te müşterilerimize LYS adında lojistik yönetim sistemi şeklinde bir program sunuyoruz. Bu programda müşterilerimiz kendilerine verilen bir kullanıcı adı ve şifreyle yüklemesiyle ilgili bütün bilgileri, çıkış, tahmini varış gibi, plaka gibi, aracın anlık konumunu, nerede olduğunu ve yüklemeye ilişkin tüm bilgi ve belgeleri tek bir program, tek bir panel altında görebiliyorlar. Bunu müşterilerimizin müşterileri de görebiliyor aynı şekilde, talep edilirse. Böyle bir teknolojik altyapıya sahip olmak aslında hem gönderici hem alıcı arasındaki telekomünikasyon sürecini azaltıyor, e-mailleri azaltıyor, insanların kendi işlerine daha fazla vakit ayırabilmesini sağlıyor. Birbirlerinden belge alıp vermek zorunda kalmıyorlar. Aracın durumunu gönderene alıcı sormak zorunda kalmıyor. Sadece telefondan ya da tabletinden ya da bilgisayarından kullanıcı adı ve şifresini girerek bunları görebiliyor. Eğer siz de müşterilerinize böyle bir teknolojik altyapı sunarsanız ve böyle bir teknolojik rahatlık sunarsanız emin olun müşterilerinizin sizi tercih etmesi diğer rakiplerinize göre iki kat daha fazla hale gelecektir. O nedenle son kez söylemek isterim ki lojistik operasyonel süreçlerde teknolojiyi asla elden bırakmayın. Eğer bir forwardersanız ve şirketiniz bir forwarder mantığı üzerine devam ediyorsa lojistik operasyonel süreç kalitesindeki dördüncü maddemiz doğru tedarikçi seçme kalitesi. Unutmayın ki tedarikçileriniz verdikleri hizmetlerle size hizmet verirken aynı şekilde bu hizmeti müşterinize de veriyor. Ve müşterinizin gözünde tedarikçiden aldığı hizmet sizin hizmet kalitenizle birebir ölçüşmekte.
Burada doğru tedarikçi tercihi sizin hizmet kalitenizi arttırma yönünde en önemli adımlardan bir tanesi. Tedarikçinizin bir alanında uzman olması, iki güvenilir olması, üçüncüsü doğru bilgiyi size ulaştırıyor olması, dördüncüsü ise doğru bilgiyi en kısa sürede size ulaştırıyor olması ve beşincisi oluşabilecek tüm sorunlarda anında çözüm yaratabilecek kabiliyete sahip olması gerekmekte. Tedarikçi aynı zamanda sizin müşterinize sunduğunuz hizmetleri ya da hizmet kalitesini siz tedarikçinin müşterisi olduğunuz için size de sunmak zorunda. Tedarikçi seçiminizi ne kadar doğru yaparsanız hizmet kaliteniz o kadar artacaktır. Bu noktada piyasadan ve deneyimlerimden kazandığım bilgiyi de paylaşmak isterim. Genelde forwarder firmalar en uygun, en ucuz veren, fiyat teklifi veren tedarikçiyle çalışma yoluna gidiyorlar. Bu doğru bir yaklaşım değil. En ucuz her zaman en kaliteli hizmeti vermeyecektir. O nedenle çalıştığı bölgeler itibariyle alanında uzman ve her bölge için mümkünse 3-4 tedarikçinin dışına çıkmadan çalışmaya çalışın. Bu 3-4 tedarikçi içerisinde hizmet kalitesine inandığınız ve güvendiğiniz tedarikçileri yüklemelerinizi verin. Her zaman en düşüğünü aramayın. Unutmayın ki siz ne kadar para kazanmak istiyorsanız ve şirketinizi büyütmek istiyorsanız tedarikçiniz de o kadar para kazanmak ve şirketini büyütmek istiyor. Bu noktada şirketinizi korurken maddi anlamda tedarikçinizi de korumayı unutmayın. Tedarikçiniz de kazandığı parayla kendi araç filosunu yenileyebilir. Kendi araç sayısını arttırabilir ya da size daha kaliteli hizmetler sunma yönünde yeni revizyonlara gidebilir. Bu noktada tedarikçinizi desteklemeniz de önemli. Bu konudaki 5. ve son maddem şirket içi entegrasyonu sağlamak. Nedir şirket içi entegrasyon? Şirketinizde çalışanlarınız farklı departmanlarda ve farklı iş görevleriyle çalışmakta. Özellikle lojistik firmalarda satış ve operasyon departmanlarının arasında genelde bir sürtüşme olur. Bunun da nedeni satışın satma odaklı, operasyonun ise teslimatı bitirme odaklı olmasıyla bağdaştırılır. Satış departmanı genelde satışı gerçekleştirebilmek adına gerçekleştiremeyeceği ya da operasyon departmanının altından kalkamayacağı vaatlerde müşterilerin karşısına çıkmış olabilir. Müşterileri bu vaatlerde de bulunmuş olabilir. Aynı şekilde böyle bir durum oluştu, ortaya çıktığında operasyon departmanı müşterinizle direkt karşı karşıya kalabilir. Diğer taraftan operasyon departmanına baktığımızda operasyon departmanı ise öncelikli olarak önündeki dosyayı tamamlamak, işi tamamlamak, işi bitirmekle mükellef olduğu için müşteriyle birebir iletişimde satış temsilcisi arkadaşlar kadar hassas olmayabilir.
Bu noktada satış temsilcisine göre daha sert bir üslup o anki iş yoğunluğuna göre karşılaşabilecek durumlardan biridir. En sonunda satış departmanı ve operasyon departmanına aynı dilden konuşmasını sağlayarak bu sorunu çözebileceğinize inanıyorum. Örneğin ben kendi şirketim NLY Lojistik'te satış departmanına kısmi operasyon, operasyon departmanına ise kısmi satış yaptırarak hem birbirlerini anlamak hem birbirlerinin zorluklarını ve rahatlıklarını görmeleri açısından bir entegrasyon sağlamaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca da başarılı olduğuma inanıyorum. Siz de farklı yöntemlerle şirketiniz içerisinde böyle bir entegrasyon sağlayabilirsiniz. Umarım bahsettiğim bu bilgiler kuracağınız lojistik şirketinde ya da var olan lojistik şirketinde operasyonel kalitenizi arttırmanızı, bununla eşdeğer olarak müşteri memnuniyeti ve satışlarınızı arttırmanız yönünde sizlere yardımcı olacaktır. Lütfen her türlü soru ve görüşünüzü yorumlar kısmında benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.